رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة.
Asl-ı imanın mertebesi, asl-ı imanın içeriği nedir? Asl-ı imanın içeriği nedir? Hangi şey asl-ı imana giriyor? Hangi şeyler vacib-ül imana giriyor? Hangi şeyler kemal-ül imana giriyor? Kardeşler, asl-ı imana giren şeyler imanın rükünlerinden altı kısım, hepsi asl-ı imana giriyor. İmanın esasları ve rükünleri Allah'a iman etmek, Allah'ın meleklerine iman etmek, Allah'ın indirdiği kitaplara iman etmek, Allah'ın gönderdiği rasullere, enbiyalara iman etmek, ahiret gününe iman etmek, kaza ve kadere, hayrı ve şerriyle iman etmektir. Bu altı maddenin hepsi asl imana giriyor. Bunlardan birini inkar, iki tanesini inkar kişiyi dinden çıkartır ve kişi kafir olur. Bu meseleler ve bu altı maddeyle alakalı bu altı maddeden çıkartılan bütün usuller ve kurallar, mesela birinci mesele neydi? Birinci rükün Allah'a iman etmek. Allah'a iman etmenin içinde yine asl-ül imana giren bölümler var. Allah'a iman etmenin içinde uluhiyet, rububiyet, isim ve sıfat, tağutun inkarı, bu şekilde her meselenin altında bir mesele var. Ona bir tafsilat gerekir. Fakat şu an yani kısa bir şekilde anlamanız gereken husus budur. İmanın altı rüknü asl-ül imana giriyor. İnkarı kişi kafir yapar. Bütün imanın erkanları asl-ü dine giriyor. İki, İslam'ın rükünleri beştir. Şehadet, şehadeteyn, iki şehadet, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah, bir. İkamu salah, namaz kılmak, ita'u zekâ ve savmi Ramazan, haccül beyti ve savmi Ramazan. Namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek, Ramazan orucu ve hac. Bu beş taneden birincisinin asl-ül imana girmesinde ümmetin icması vardır. Bu birinci mesele. Şehadet asl-ül imana giriyor. Dolayısıyla bunu yerine getirmeyen, bunun şartlarına riayet etmeyen kişi İslam dininden çıkmıştır. Diğer dört maddeye gelince namaz, oruç, zekat, hac, bunların her birinde ihtilaf olsa da muteber bir ihtilaf yok fakat namaz hariç. Namazda muteber bir ihtilaf var. Selef arasında ve halef arasında. Namazı kılmanın hükmü vaciptir. Bunda ihtilaf yok. Namazın terki, namazı terk etmek inkarla beraber olursa bu da küfürdür. Bunda da ihtilaf yok. Fakat namazın vacip olduğuna inanmayla beraber Namazın cinsini terk etmemeyle beraber bazen kılar, bazen kılmaz. Bir ay kılar, bir ay kılmaz. Bu şekilde namazı terk edenin, gevşeklikle namaz kılmayanın hükmü nedir? Bunun hakkında ihtilaf olmuştur kardeşler. Selef alimlerinden, sahabeden genel olarak tekfir edildiğiyle alakalı rivayetler aktarılmış. Tekfir edilmeyişine dair rivayetler yoktur. En azından bize aktarılmamış. Sahabeden Abdullah İbni Ömer, Ömer İbni Hattab, Ali İbni Ebi Talib, Muaz İbni Cebel, Ebu Derda, Selman-ül Farisi, Muaz İbni Cebel, İbni Mes'ud, bunlardan rivayetler var namazın terkinin küfür olduğuna dair rivayetler var. Başka sahabelerden bunun aksi aktarılmamış, rivayet edilmemiş. Tabiine gelecek olursak zaten birçok tabi'in, yani 20'ye yakın tabi'in namaz kılmayanın kafir olduğunu zikretmiş. Meşhur dört mezhep imamlarına gelecek olursak kardeşler, İmam Ahmed bin Hanbel rahimallahu teala namazı terk edenin küfür üzere olduğunu söylemiş, kafir olduğunu söylemiş. İmam Malik, İmam Şafii, İmam Ebu Hanife ise bu görüşe katılmamışlar. Kardeşler, şunu anlamanızı istiyoruz. İhtilaf, bir yerde ihtilaf olursa ihtilafı göz ardı etmeyin. İhtilaf ahlakına sahip olun. Şimdi adam mesela biri şöyle bir şey zikredebilir. Sahabeden icma var. O zaman dört mezhep imamı niye ihtilaf etmiş? Kardeşler, sahabeden icma yok. Sahabede icma olsaydı İmam Malik bu icmayı çiğneyecek, yırtacak bir adam değildir. Bütün ümmetin selef ve halef olarak bütün ümmetin ilminde, dininde, itikadında, celaletinde, yüceliğinde icma ettiği Malik, icma sahabenin icmasından habersiz bir adam değil. İcma yok. Ebu Hanife de birçok sahabe gördü. Bu fetvayı söylerken yani Ebu Hanife de sahabe görmüş. Sahabelerden ilim alan binlerce insan görmüş. Sahabenin böyle bir icması olsaydı Ebu Hanife bu görüşe gitmezdi. İmam Şafii bu görüşe gitmezdi. Fakat biz icma değil de gelen delillerden bunlar böyle anlamış, bunlar böyle anlamış. Bunlar namazın terkinin küfür olduğunu söylemiş, bunlar da küfür olmadığını söylemiş. Namazın terkinin küfür olup olmaması meselesi şu an konumuz değil. Fakat dinin aslına namazı sokanlar İmam Ahmed gibi namazı terk edeni tekfir etmişler. Dinin aslına sokmayanlar da namazı terk edeni fasık ve facir olarak adlandırmışlar. Bu yerinde değerlendirilmesi gereken bir meseledir.
İmanın aslı dine imanın altı rüknünü yerleştirdik. Bir de İslam'ın şartlarından sadece şehadeti icmaen etti 7. Namazda ise ihtilaf var. Namazda eklersek 8, eklemezsek 7. Yani meşhur bizim bildiğimiz bunlardır. Ama kardeşler, dinin kabul ve inkar noktasına gelince sünnet namazı dahi olsa kabul ve inkar dinin aslına giriyor. İnsan gece namazını inkar bile etse kafir olur. Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de zikrettiği kıyam-ı leyli insan inkar ederse kafir olur. İmanın rükünleri olma gibi bir zorunluluğu yok. Çünkü kabul ve inkar direktmen dinin bütün noktalarındaki kabul ve inkar müracaat ettiği dinin aslıdır. Vacibül imana gelince kardeşler, vacibül iman. Bunun içeriği nasıl doldurulur kardeşler? Sadece anlaşılsın diye, yoksa bu sadece söylediğimle yeterli kalınan bir mesele değil. Vacibül imanın içine fiil ve söz olarak başta ikiye ayırıyoruz. Fiil ve söz. Fiil ve söz. Fiil ve sözden her birini de ikiye ayırıyoruz. Haram olan yapılması gereken olarak ikiye ayırıyoruz. Yani yapılması gereken fiiller bir. Yapılması vacip olan fiiller bir. Yapılması haram olan fiiller iki. Söylenilmesi gereken sözler üç. Söylenilmesi terk eden fiiller dört. Vacib-ül imanın içeriği budur. Allah Azze ve Celle'nin emrettiği bütün vacipleri yerine getirmek bu bir. İki, Allah Azze ve Celle'nin nehyettiği bütün haramlardan kaçınmak eti iki. Allah Azze ve Celle'nin nehyettiği bütün sözlerden kaçınmak eti üç. Allah Azze ve Celle'nin emrettiği bütün sözleri söylemek etti dört. Kardeşler, vacibül imanın içeriğine bu dört madde girer. Bu dört maddenin içeriği ise sayılmayacak kadar çoktur. Yani bunların dibine işte söylenilmesi vacip olan sözler nedir? Yani söylenilmesi, yapılması vacip olan fiiller nedir? Terk edilmesi vacip olan ameller nedir? Terk edilmesi vacip olan sözler nedir? Bunların her birinin misalleri ve örnekleri var. Vacibül imanın içine bu dört madde giriyor. Örnek verelim vacibül imana. Birincisi, Allah Azze ve Celle'nin emrettiği bütün fiilleri yerine getirmek. Ne gibi mesela? Oruç tutmak, zekat vermek, hacca gitmek ve benzeri şeyler. Allah Azze ve Celle'nin emrettiği vacip olan sözleri söylemek. Mesela örnek, namaz kılarken Allahu Ekber vaciptir.
Veyahut da Fatiha, kıraatul Fatiha fi salah, namazda Fatiha çoğunluğa göre vaciptir. Örnek bu şekilde kişinin, ulemanın kada, dini öğrenme açısından yani farz-ı kifaye olan, bilmeyen ve toplumda hiç kimse yoksa farz-ı ayne dönüşür. Kur'an'ı okuması, öğrenmesi, Kur'an'ı okuması ve aktarması farz-ı ayn'dir. Bu da farz. Emr bil maruf nehy anil münker sözle yapılır. Hiç kimse yoksa, toplumda bir kişi varsa onun üzerine farz-ı ayn'dir. Konuşması farzdır. Vacip olan estağfurullah, söylenme yapılması haram olan fiillere gelince 3. Yapılması haram olan fiiller zina, içki içmek, kumar oynamak ve benzeri şeyler. Bunlar hepsi terk edilmesi vacip olan, yapılması haram olan şeylerdir. Dördüncüsü, haram olan sözlerden uzak durmak, gıybet, iftira, nemime, suhriye, dalga geçme ve benzeri bütün hareketlerdir. Bunlardan da uzak durma hepsi vacibül imanın içerisindedir. Kardeşler, bu taksimatın hikmeti ve faydasını inşallah göreceğiz ve öğreneceğiz. Üçüncü mertebe gelince kemalül imandır. Kemalül iman, buna el imanül mustahab, mustahab olan iman da denilir. Bunun çerçevesi nasıldır? Bu da dört. Meşhur sünnet olan bütün fiilleri yapmak bir. Nafile olan fiiller. İki, nafile olan sözleri söylemek. Üç, mekruh olan fiillerden kaçınmak. Dört, mekruh olan sözlerden kaçınmak. Bunun içeriği de budur. Misal verecek olursak, söylenilmesi, yapılması mustahab olan fiiller kıyam-ı leyl, gece namazı gibi, duha namazı gibi, tahiyyatül mescid namazı gibi. Bunlar hepsi eylemdir, fiildir. Söylenilmesi mustahab olan sözler, dilin amellerine gelince kıraatul tilavetul Kur'an, Kur'an okumak, ezkâru sabahi vel mesâ, sabah ve akşam zikirleri, kavlül ma'ruf sadaka, Peygamber aleyhissalatü vesselam güzel söz sadakadır diyor. Güzel söz söylemek. Bunlar hepsi kemalül imana giriyor. Kemalül imanda terk edilmesi gereken eylemlere gelecek olursak, yatsı namazından sonra gereksiz oturumlar mekruh olan eylemlerdendir. Misal verecek olursak başka misaller de var. Ama kardeşler, gereksiz oturumlar. Yatsı namazdan sonra hadislerde zikredilmiş. Gereksiz oturumlar nedir? Gereksiz oturumların tanımı dünyaya da ahirete de faydası yok. Eğer bir oturumun ahirete faydası varsa bu faydalı oturmadır. Eğer bir oturum dünyada bizden zararı def edecek ve faydayı celbedecek bir şeyse O da mekruh olmaz. Ne dünyaya yarıyor ne ahirete yarıyor. Gereksiz oturumlar, keyif çatmalar yatsı namazından sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mekruh olan amellerden saymış. Ve boşuna zamanın kendisiyle kaybedildiği, vaktin zayi edildiği mubah oyunlar gibi bunlar da mekruha misal verilebilir. Mekruh olan söze gelince boş konuşmak. Dört mekruh olan konuşmalar boş konuşmaktır kardeşler. Boş konuşmak nedir? Kelamül lağv. Ne dünyaya taalluk edilir ne ahirete. Peygamber aleyhissalatü vesselam ne dedi? Men kâne yu'minu billahi vel yevmil ahir felyekul hayran ev liyasmut. Kim Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsa ya hayır konuşsun veyahut da sussun. Konuşmasın yani. Çünkü insanoğlu her kelimesinden dolayı hesaba çekildiği için gereksiz konuşmalar, boş konuşmalar, malayani konuşmalar insana fayda vermediği için insanın bunlardan uzak durması gerekir. Allahu alâ ve alem. Kardeşler, biz dinin mertebelerini, imanın mertebelerini öğrendikten sonra karşımıza bir mesele çıktığı vakit o meseleyi nereye yerleştireceğimize başta karar vereceğiz. Sonra onu yapan kişiye hüküm vereceğiz. Tabi bu ulemanın ve ilim ehlinin işinde herkesin yapacağı bir mesele değil. Mesela örnek, biri soruyor. Adam zina işlemiş, bu adamın hükmü nedir? Şimdi size okumuş olduğum Buhari Müslim'in rivayet ettiği hadiste La yezni ezzani hine yezni ve huve mu'min. Zani zina ederken mümin değildir hadisini okursa adam direktmen zina edeni tekfir eder. Adam kafirdir der. Adam kafirdir der. Çünkü dinin usullerini, esaslarını bilmiyor. Direktmen hadisi aldı, peygamber adamın kafir olduğunu söylüyor. Mümin değildir diyor. Bu dolayısıyla kafirdir. Mümin değildir. Ama adam nedir? Müslümandır. Eğer zinayla kafir olsaydı bu ne olurdu İslam'ından sonra? Mürted olurdu. Mürtedin İslam'da hükmü bellidir zaten. Sopa değil ki. Yüz sopa vurmak değil ki. Recim değil ki. Mürtedin hükmü men beddele dinehu faktuluh. Kim dinini değiştirirse onu öldürün. Yani eğer mürted olsaydı ona farklı bir hüküm uygulanmazdı yani. Dolayısıyla her şey yerinde ve vakasına değerlendirilmesi gerekir. Ha, biz diyoruz ki zina aslı dine mi giriyor? Zina vacib-ül imanda neydi? Dörde ayırmıştık. Farz olan amelleri, farz olan sözleri yapmak, haram olan fiillerden, haram olan sözlerden kaçınmak. Burada adam haram olan sözlerden, haram olan amelden kaçınmamış. Dolayısıyla vacib-ül imanda bir noksaniyet gösterdi. Bu adam fasıktır, facirdir. Birinci mertebeyi terk eden kişi, aslı dini terk eden kişi kafirdir. Dinden çıkar. Aslı din, dinin aslından herhangi bir meselede İnkara giderse, zedeleme olursa kişi dinden çıkar. Fakat vacibül imanda o terk edilirse kişi fasık ve facir olur. Kemalül imanda ise kişi kafir de olmaz, fasık da olmaz, facir de olmaz. Hilaful evla, güzelin zıddına hareket etmiş olur sadece. Veyahut da mekruh işlemiş olur denilir bu kişiye. Allahu ala ve alem. Dolayısıyla kardeşler, karşımıza çıkan bir mesele ne olursa olsun. Hocam bir adam var gece namazını kılmıyor. Gece namazı kemalül imandan değil miydi? Hilaful evla yapıyor. Fasıktır, facirdir denilmez. Yani her meseleyi biz bu şeceratül imanı kafamızda iyi canlandırsak, iyi anlasak, iyi bellesek o zaman Allah'ın izniyle akidevi meseleler bize kolay olur. Mesela kemalül imanı, meratibül imanı biz öğrendik ya. Dinin aslı, dinin vacibi ve dinin kemali. Biri bize soracak. İman artar azalır mı? İman artar azalır mı? Şimdi başta amel imandan mıdır? Biz bu üç mertebeye meratibül iman, imanın mertebeleri. Hepsine iman demiyor muyuz? Hepsine iman diyoruz. İmanın mertebelerini sayarken ikinci mertebede namaz var mı? Zekat var mı? Hac var mı? Var. Demek ki amel imandandır. Diğer bir husus akide. İman artar azalır mı? İman artar azalır mı? Meselesi gelecek inşallah, yerinde bunu değerlendireceğiz. Yani biraz bu meratibül imanın bize faydası nedir bunu öğretmek için, bilgilendirmek için söylüyorum kardeşler. İman artar azalır mı? İman artar azalır. Bu mücmel cevabımız. Sonra deriz ki karşıdakine, dinin aslında iman azalmaz. Dinin aslında iman azalırsa kişi kafir olur. Allah'a iman azalırsa kişi kafir olur. Yani bu olmaz. Dinin aslında kalpteki iman azalmaz. Ama bilgi öğrendikçe Allah'ın isim ve sıfatlarına vakıf oldukça Allah'ı tanımamız, marifetullah artacak, iman artar. Fakat dinin aslında artma, azalma olmaz. İkinci mertebe gelince imanın ikinci mertebesi vacibül iman. Sadece sözlerden ve hareketlerden ibaret değil mi? Sözler ve hareketlerden ibaret. Kişi o vacip olan sözleri ve hareketleri yapınca iman artar. Terk edilmesi gereken amelleri terk etmezse, zina yaparsa, yalan konuşursa, iftira, masiyetle de imanı azalır. İman itaatle artar, masiyetle azalır. Meratib-ü din, dinin ikinci mertebesinde. Veyahut da imanda istisna caiz mi? İmanda istisna caiz mi konusu var. İleride gelecek inşallah. İstisna ne demek? İmanda istisna caiz mi? Sen mümin misin? İnşallah. İnşallah ben mümin. İnşallah istisnadır. Sen mümin misin? Ümit ederim. Sen mümin misin? İnşallah. Umarım müminim. Bu gibi kelimeler imanda istisna demektir. İmanda istisna caiz mi? Evet.
Tafsilatlı cevaba gelince dinin aslında istisna caiz değil. Sen Müslüman mısın? Evet. Kesin Müslümanım. İnşallah değil. Sen mümin misin? Ümit ederim. İnşallah müminim inşallah. Sen peki muhsin misin? Sanmam. Mesela tafsilatlı cevap. Yani ben tafsilatlı cevap, ben Müslümanım. Dinin aslı kesinlikle bende var çünkü ben kafir olmadığımı biliyorum. Öyle değil mi? Kafir olduğuma itikad etsem küfrümden vazgeçer tekrar Müslüman olurum. İkinci mesele, sen mümin misin? Yani biz dedik ki iman farzları yerine getirmek, haramlardan kaçmak. Yani ben müminim, kesin müminim dediğim vakit sahabeler ne diyor? Kesin iman ehli olduğuna şahitlik edersen cennet ehli olduğuna şahitlik et. Yani ben bütün farzları yerine getiriyorum ve bütün haramlardan kaçınıyorum. وَلَا تُزَكُّوا أَنْفُسَكُمْ. Kendinizi temize çıkartmayın diyor Allah Azze ve Celle. İnşallah, umarım, Allah'ın izniyle itikad ederim ki ben müminlerdenim. Bu şekilde. Kesin değil, kullanılmaması gerek. Muhsin misin diye denilince zaten o zaman kişi kendini daha iyi bilir. Buna cesaretli olan varsa söyler tabii ki kardeşler. Buna meratibü din, meratibül iman diyoruz biz bunlara. İslam alimleri akide kitaplarında bunu zikretmiş. Kitaplar okurken dinin aslında bu vardır. Bu vacibül imandandır, kemalül imandandır diye çok ibarelerle karşılaşacaksınız. İşte o ibarelerin tafsilatı budur. Benim size anlattığım bu meseledir. Allahu alem.